Fıstıklı tavuk köfte, bilmiyorum daha önce duydunuz mu ama inanılmaz lezzet veriyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Fıstıklı köfte için 500 gram tavuk kıyması, 1 adet yumurta, 1 adet kuru soğan, 250 gram yer fıstığı efendim.
Şöyle alacağım ben sana vereceğim.
Çok güzel. Hem pratik hem güzel. Bir yandan da ben şöyle bir sizden gelenlere tekrardan bir bakmak istiyorum. Birden bir baktım 100 yorum olmuş. Valla cansınız. Gerçekten Allah razı olsun destekleriniz için. Çok güzel yorumlarınız geliyor.
Ben de şuradan şuradan böyle bakıyorum arada sana.
Sen de arada bak.
<laughs>
Şöyle 90 tane yorumumuz olmuş.
Ay maşallah. Ben gürültü yapayım mı?
Evet, en çok da ben dua ediyorum buna.
Ay yavrum benim canım.
Gerçekten başarılı, güçlü, ayakları üzerinde durabilen kadınları ayrıca çok takdir ediyorum.
Eyvallah.
Bunlardan bir tanesi de sensin. Çok uzun yıllar devam etsin. Böyle güçlü kadınları görmek beni mutlu ediyor.
Canımsın. Senle beraber, sizinle birlikte, tabii ki konuklarımla birlikte.
Evet, fıstıklarımızı rondodan çekiyoruz.
Ben bunu hiç sevmiyorum. <laughs> Ben bunu hiç sevmiyorum. Bu yoktu. <laughs> Şimdi bu ses. Ne yapıyoruz efendim? Tavuk kıymasını aldık. Maydanozları doğradık. Soğanları rendeledik ve suyunu sıktı Esra'cığım. Şimdi ne yapıyoruz Esra'm?
Karabiberini, tuzunu, pul biberini, her şeyini ekledik.
Evet.
Şimdi normalde köftelere ekmek kullanırız, galeta kullanırız ama biz bugün yer fıstığı kullanacağız.
Galeta unu koyuyoruz. Evet. Hı hı. İşte uyuma bak efendim.
Hemen
Uyuma bak. Güzelce rondodan geçirdiğimiz yer fıstığı ile birlikte aromayı tahmin bile edemezsiniz efendim. Ben fıstıkla tavuğu daha önceden yemiştim. Kesinlikle gönül rahatlığıyla
bu lazım bize.
Saklıyorum.
deneyebilirsiniz. Hani <laughs> nasıl olur diye bir çekimserlik yaşamayın. Bugün hatta gidin efendim en güzelinden evdeki malzemelerle tavuğunuz
Tava istiyorsun Esra.
Tava istemiyorum.
şeyse, tavuk göğsüyse bir şey yapabilirsiniz, ezebilirsiniz, minik minik doğrayabilirsiniz ya da kıyma haline getirebilirsiniz.
Gene bir fırın tepsisi, yağlı kağıt.
Böyle bir köfte yapın çocuklara. Mis gibi, yanına da pilav.
Evet ve bu köftenin yine güzel bir tarafı, bu da fırında pişecek.
Hadi. Bugün hep sağlıklıyız.
Evet, kızartma yok. Gayet rahat bir şekilde herkes yiyebilir.
Çok merak ettim tadını. Bakacağız, bakacağız. Diyette olmazsam hepsini yerdim. Diyette mi?
Ama sana zaten hiç zararı yok. Diyet yemekleri asla yok.
Yok değil mi? Asla yok.
Senin için seçtim bugün.
<laughs> Asla yok. Canım benim. Evet, şöyle güzelce yoğuruyoruz. Tavuk köftesi daha çabuk özleşir tavuk etinden dolayı. O yüzden kıyma gibi hani dağılma sorunu da yaşamayacaksınızdır. Bir de efendim şimdi biz rokalı güzel bir salata yapacağız.
Tabağa aldım.
Evet, fıstığı burada galeta unu olarak <clears throat> kullanacağız efendim. O yüzden böyle bir pasta tabağının içerisine aldık ki yaptığımız köfteleri bunun içerisinde böyle, aman yarabbim.
Panko yapıyoruz şu an.
Oy oy, bakar mısın? Harika. Bu nasıl biliyor musunuz? Kızardığında üzerindeki o fıstık aromasıyla
Acayip. İşte o anda fıstığın tadı fırında çıkacak.
şair gibi anlatıyorduk efendim. Bizim de şiirimiz bu. Bizim de şiirimiz yemek efendim. Şöyle koyuyoruz. Bunların hepsini burada böyle güzelce en sevdiğim kısım yuvarlama yapıyoruz. Yani dediğim gibi galeta ununla veya ne bileyim işte mısır gevreğine bulama şekliyle tam tersi biz de burada fıstık kullanıyoruz. Farklı.
Tamamen sağlıklı, çok lezzetli.
Farklı bir tarif ve farklı bir lezzet. Bence de çok lezzetli. Eminim buna. Böyle toplar yapıyoruz. Çocukların da gönlünü fethedecek bir lezzet olacak. Olacak efendim. Bütün farklı tarifler bizde. Evet.
Sizi buradan izlemesi çok güzel.
Böyle buladık. Ya fıstığın kokusu, aroması efsane. Evet. Şimdi efendim şöyle Serpil'e devrediyorum. Ben de <laughs> malzemeyi sayacağım.
Ben bugün yemeğe gitmeyeceğim, burada yiyeceğim.
Gitme tabii ki.
Vallahi gitmeyeceğim.
Şöyle bir elimi yıkayayım.
Çok şanslıyım. Bugün Nermin ve Esra'nın yaptığı yemekleri yiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.